Değerli öğrenciler, bu bölümde gerilim, akım geri beslemesi anlatılacaktır. Öncelikli olarak R O yani transimpedans bir kuvvetlendiricide çıkış gerilimdir, giriş de akımdır ki biz bunu zaten önceden söylemiştik. Şimdi gerilim akım geri beslemesinde biz ne yapacağız? Çıkıştan gerilim olarak işaretimizi sense edeceğiz, algılayacağız. Girişe bu algılanan, gerilim olarak algılanan işareti akım olarak vereceğiz. Gerilim akım demek bunu söyle, söylüyor değerli arkadaşlar bize. Çıkıştaki çıkış V out gerilim olarak sense edilecek, girişe akım olarak enjekte edilecek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla çıkıştan gerilim olarak hissetmek için çıkışı nasıl bağlıyoruz? Paralel olarak. Ve girişe de akım olarak verebilmek için yine paralel olarak uyguluyoruz. Normalde transimpedans kuvvetlendiricinin R out çıkış direnci sıfır, giriş direnci R in sıfırdır. K geri besleme yapımızın buradan görünen direnci sonsuz, diğer taraftan görülen direnci de sonsuz olacak değerli arkadaşlar. Bakın tam e, transimpedans kuvvetlendiricinin tersi oluyor değerli arkadaşlar. Şimdi burada bu yapıda V out neye eşit? I in, I in neresi bu arada? I in burası. Bir de şurada I E'miz var.
Bir de şurada I F var değerli arkadaşlar. I F. Bakın I F yönü bu şekilde. I in eksi I F çarpı R O. Bu R O direnç değil. Transimpedans kuvvetlendiricinin kazancı. I F yerine K çarpı V out yazıyorum bakın. Çarpı R O. Bakın. Çıkıştan gerilimi aldım. K ile çarpıp I F'yi elde etmiş oldum. V out bölü I in neye eşit olacak? R O bölü bir artı K çarpı R O. Ki bu zaten benim negatif geri beslememdeki kapalı çevrim kazancımın ta kendisiydi. Az önce gerilim gerilim geri besleme, gerilim gerilim geri beslemesinde A O vardı. A O yerine burada R O var değerli arkadaşlar. Şimdi bir örnek yapalım. Şurası X noktası. Burada V B kutuplama ve I in akımı V out bu şekilde alıp bu şekilde bir direnç üzerinden R F direnci üzerinden geri besleme yapıyorum. Burası V out, burası R D bir, burası R D iki. Bu M bir, bu da M iki. Sorumuz şöyle. Lambda sıfır, R F geri besleme direnci çok büyük. A, sistemin negatif geri besleme olduğunu gösteriniz. Negatif geri besleme demek ne demektir? Bunu daha önce söyledim mi bilmiyorum. Yani I in arttıkça çıkıştan girişe R F üzerinden gelen geri beslemenin azalmasını beklerim. Ya da I in azaldıkça V out'tan R F üzerinden gelen e, işaretin geri beslemenin azalmasını isterim değerli arkadaşlar.
Bakın buradan gerilim olarak çıkıştan sense ediyorum. Gördüğünüz gibi R F gerilime bağlı. Ve girişe akım olarak enjekte ediyorum algıladığım gerilimi. Evet değerli arkadaşlar. A'da sistemin negatif geri besleme, yani I in'i biz artırınca bakalım V out azalacak mı? B'de açık çevrim kazancını hesaplayınız. C'de kapalı çevrim kazancını hesaplayınız. İlk olarak A'yı yapalım. Şimdi I in'i artırayım değerli arkadaşlar. Şimdi I in arttığında ne olur? I in arttığında buradaki I D bir akımı düşer. Bakın artmayı yukarı doğru okla, azalmayı da aşağı doğru okla göstereceğim. Neden I D bir azalır? Şu sebeple. Şimdi M O S transistörün akım denklemi neydi? Doymada çalışırken transistör bir bölü iki M N C X W bölü L V G S eksi V T H'ın karesiydi. Şimdi V G S nedir? V G eksi V S. Biz I'ni artırdığımızda ne yapmış oluyoruz? V S'yi nispeten artırmış oluyoruz. V S arttığında V G S azalacak. Dolayısıyla I D de azalacak. Çünkü bakın şu ifadeyi azaltırsanız çarpım olarak geliyor doğrudan. Karesiyle çarpım olarak geliyor. I D bir de azalacaktır. I D bir azalırsa buradaki X noktasındaki V X gerilimi ne olur? V X gerilimi ne olur? Artar. Neden V X gerilimi artar? V X neye eşit? Şurada V D D gerilimi var. V X V D D eksi R D bir çarpı I D bir. Bakın I D bir azaldı. I D bir azalınca şu ifadede V X artacaktır. V X arttığında ne olacak? Yine transistörün denkleminden düşünelim. I D iki, evet, V X arttığında I D iki artacaktır değerli arkadaşlar. I D iki artacak. I D iki arttığında ne olur? V out düşer. Neden? V out neye eşit? V D D eksi I D iki çarpı R D iki. R D iki, I D iki Şurada aşağı yönlü ok yaptık. Ama I D iki V X arttığı için artıyor değerli arkadaşlar. V X arttığı için I D iki artıyor. I D iki arttığı için şu ifadeden ne olacak? V out azalacak. V out azaldığı için I F üzerinden aldığımız işaretin de e, azalmasını bekleriz. Bakın I in'i artırdığımız zaman ne oldu? Geri beslemeden gelen e, şey etki azaldı. Dolayısıyla bu sistem evet negatif geri beslemedir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi B şıkkında açık çevrim kazancını hesaplayalım. Öncelikle devrenin küçük işaret modelini çizelim. G M bir V G S bir, birinci transistör V G S bir, ikinci transistörü de çizeyim. V G S iki diyeyim ona da. Şu şekilde G M iki V G S iki. Şimdi I in'i nereden bağlı? Birinci transistörün source'undan bağlı. Şuradan. İçeri doğru I in. Birinci transistörün gate'i nereye bağlı? V B'ye bağlı. Küçük işaret analizinde sabit gerilimleri V B'yi toprak kabul ediyorduk. Drain'de ne var? R D bir var. R D bir. Ve drain'i M birin savağı M ikinin geçidine bağlı. Bağladım. M ikinin source'u toprağa bağlı. Ve M ikinin drain'inde R D iki var. Ve oradan da V out alıyorum. V D D toprağa gidiyor. Sabit gerilimler küçük işaret analizinde sıfır yani G N D'ye, ground'a çekiliyordu değerli arkadaşlar. Şimdi buradan üç adet denklem yazacağım. bir. I in neye eşit burada? Bakın I in yukarı dön-, yönlü bir akım. Burayı, bu düğümde hangi akımlar var? Şuradan bir akım söz konusu değil. Sadece aşağı yönlü G M bir V G S var. Dolayısıyla I bir eksi G M bir V G S bire eşit. Şimdi şu düğümde ve şu düğümde Kirchhoff'un akım yasasını uygulayacağım. Şu düğüm gerilimi nedir? V G S ikidir. Bu düğüm gerilimi de V out'tur. Şimdi V G S iki bölü R D bir artı G M bir V G S bir sıfıra eşit. Bakın burada şurada bir akım yok. Buradaki çünkü burası açık gerilim kaynağı gibi zaten açık. Gördüğünüz gibi açık devre. R D bir üzerinde akım var. Bir de G M bir V G S bir var. Burada Kirchhoff'un akım yasasından V out bölü R D iki artı G M iki V G S iki eşittir sıfır. Değerli öğrenciler, V out bölü V in'i yani R O U kazancı V G S bir bölü I in çarpı V G S iki bölü V G S bir çarpı V out bölü V G S iki şeklinde hesaplayabilirim. Şunlar birbirini, bunlar da birbirini götürecek ve V out bölü I in'i hesaplamış olacağım. V G S bir bölü I in birinci denklemde eksi bir bölü G M bir'dir. Bakın I in'i bu tarafa geçirip de G M'i de diğer tarafa bir bölü olarak geçirirseniz eksi bir bölü G M biri buluruz. Sonrasında V G S iki bölü V G S bir ikinci denklemden eksi G M bir R D bir'dir. Şu ifadeyi diğer tarafa attığınızda V G S iki bölü V G S bir eksi G M bir çarpı R D bir'dir. Son olarak şu denklemden de V out bölü V G S ikiyi eksi G M iki R D ikiden evet eksi G M iki R D iki. Şu G M bir'ler birbirini götürür. üç tane eksi olduğu için sonuçta sonuç eksi G M iki R D bir çarpı R D iki şeklinde açık çevrim kazancını ne yaparım? Hesaplayabilirim değerli arkadaşlar. Şimdi burada geri beslemem bakın I R F üzerinden. Ee, R F üzerindeki akımdan. Şu akımdan. I R F. Evet. Şimdi I R F akımı neye eşit? V out bölü R F artı. Şimdi bakın. Buradaki akım buradan görünen dirence eşittir. E, daha doğrusu buradaki e, V out bölü buradan görünen dirence eşittir. Buradan görünen direnç nedir? Bakın. Şurada gördüğüm direnç transistörün source'u olduğu için bir bölü G M bir'dir. Dolayısıyla ben I R F akımını V out bölü R F artı bir bölü G M bir'den hesaplayabilirim. Yalnız R F değerinin çok büyük değer olduğunu söylemiştik. bir bölü G M bir'den çok çok büyük olduğu için şu bir bölü G M biri elimine edip I R F'yi V out bölü R F olarak bulurum. Şimdi bakın.
Bu topolojide I F akımını içeri doğru yapmıştım. Yani K'ya doğru yapmıştım. Bakın şu yönünü yapmamıştım. Hesaplamalarım ona göreydi. Ancak burada bakarsanız I R F akımı bu yönlü olduğu için benim K değerim eksi bir bölü R F olduğunu görebilirim. Şimdi kapalı çevrim kazancımı hesaplayayım. V out bölü I in neye eşitti? R O bölü bir artı K çarpı R O. R O bölü bir artı K çarpı R O. R O'yu hesapladım şurada. Eksi G M iki R D bir çarpı R D iki. Eksi G M iki R D bir çarpı R D iki bölü bir artı, şimdi eksi eksi artı oldu. G M iki R D bir çarpı R D iki bölü R F olacak. Şu eksiler birbirini elimine etti. Bakın o eksiyle şu eksi. Dolayısıyla kapalı çevrim kazancımı da şu şekilde hesaplamış oldum değerli arkadaşlar. Şimdi giriş ve çıkış dirençlerine bakalım. Devresel değil de sistemsel olarak bakacağız. Şimdi şu şekilde R O giriş direncine bakarken ne yapıyorduk? Çıkışı açık devre yapıyorduk. Açık devre yaptım. Ve girişe şu şekilde I F'yi K. Buna I X diyorum ben. Yani V X de de I X, V X, V Y de diyebiliriz. Şurası X noktası. Burası R in. Şimdi I in neye eşit? I in dediğim şuradaki akım. I in değerli arkadaşlar V X bölü R in'e eşit. Bakın şuradaki gerilim V X. Buradaki gerilim V X bölü R in'e eşit. Neden R in'e eşit? Bakın zaten R in'i R O'nun içinden ben dışarı çıkardım. Yani zaten R in R O'nun iç direnciydi. Ben onu dışarı çıkarak e, bunu şöyle de hani düşünebilirsiniz. R O. Şimdi buradaki V X gerilimi neye eşittir? Şey, I in akımı neye eşittir? Buradan görülen direnç, yani R in V X bölü R in'e eşittir. Evet, I F neye eşit? I F K çarpı, şimdi şuradaki gerilim V X.
Ee, ancak bu transimpedans kuvvetlendirici olduğu için, transimpedansta giriş akım olduğu için, yani I F neye eşit? Bir kere şurada I in akımı var. Evet, şurada I in akımı giriyor. I in çarpı R O'dan şuraya aktarmış oldum. Buraya giren akım I in. Şu akım yani. Burada I in çarpı R O var. Şurada I F'ye gelince bir de çarpı K'ya ekle, çarpı K'ya eklediğimde I F'yi bulmuş oluyorum. I X bölü I X eksi I F neye eşit? Bakın I X akımı bu. Şu akım. Şu düğüme bakarsam bu I X akımı giriyor. I F akımı bu düğümden çıkıyor. I in de çıkıyor. Dolayısıyla I X eşittir I F artı I in. Dolayısıyla I X eksi I F eşittir I in. I X eksi I F'yi yerine yazıyorum. I in çarpı R O çarpı K I in'e eşit oldu. I in yerine de V X bölü R in yazacağım. V X bölü R in. Bu şekilde şurada da I in yerine V X bölü R in yazacağım. V X bölü R in. Dolayısıyla bu ifadeyi düzenlediğim zaman V X bölü I X şeklinde denklemim ne olacak? R in bölü bir artı K çarpı R O. Bakın şu R O, şu R O, yani transimpedans kuvvetlendiricinin kazancı. Şimdi R in open circuit'ta şu devre için giriş direncim neydi değerli arkadaşlar? bir bölü G M bir. bir bölü G M bir'di. Peki R out, e, özür dilerim, R in kapalı çevrimde nedir? bir bölü G M bir bölü bir artı K çarpı K ne? Eksi bir bölü R F eksi bir bölü R F çarpı R O. R O gerilim kazancı neydi? Onu da şurada bulmuştum. Bu devre için yapıyorum. Eksi G M iki çarpı R D bir çarpı R D iki. Eksi G M iki çarpı R D bir çarpı R D iki. Bu eksiler de artı olur. Yani sonucumda direkt bu ifadeyi yazmış olurum değerli arkadaşlar. Giriş direnci de Gerilim akım tipi geri beslemede bu şekilde değişmiş oldu. Çıkış direncine bakalım. Çıkış direncine bakarken K, bu R O, V X uyguluyorum. Burada I X akımı var. Burada I F, burada I in. Ancak burası sıfır zaten toprak olduğu için. Şuradaki noktaya A diyeyim. Şimdi I X neye eşit? V X eksi V A bölü R O'ya eşit değerli arkadaşlar. Bakın şuradaki akım, K'ya giren akım sıfır kabul ediyorum. Neden? Bakın bu gerilim akım kuvvetlendiricisinde biz çıkıştan çıkış işaretini gerilim olarak sens edip algılayıp girişe akım olarak veriyoruz. Örneğin bu devrede bakarsak bakın burada R F direncinin çok büyük olduğunu söylemiştik. Çıkıştan gerilim aldık. Girişe R F üzerinden akım verdik. Ancak bu akım çok çok küçük. I X'ten çok çok küçük. Dolayısıyla şuradaki akımı ben I X'e eşittir şeklinde kabul edebilirim. Yoksa denklem e, matematiksel olarak bir eşitlik elde etmek zorlaşır değerli arkadaşlar. Bölü R out. Şuna da R out diyelim de karışmasın. Şu R O transimpedans kuvvetlendiricinin kazancı. Şimdi I F neye eşit? I F bakın K çarpı V X'e eşit. Şurada V X var. Bakın görüyorsunuz. K ile çarptım. I F'yi buldum. Şu eksi, burası artı. Ancak yönü burada I F K çarpı V X'e eşit. Buradan ne yapacağım ben? Şuraya geçirirken burada sıfır e, eksi olarak geçireceğim. Şurada eksi K çarpı V X gibi bir akım var. Şu şekilde. Dolayısıyla bunu R O ile çarparsam R O ile çarparsam buradaki gerilim ne olacak?
V A eksi K çarpı V X çarpı R O olacak. Şunu tekrar ediyorum. Şurada negatif geri besleme olduğu için akımın bu yönlü I F K çarpı V X'e eşit. Burada eksi işareti olduğu için, burada da toplam olduğu için buraya bu akım eksi K V X'e geçti. R O ile çarptım ve buradaki gerilimi eksi K çarpı V X çarpı R O olarak bulmuş oldum. Şimdi V A değerini burada yazdığım zaman V X eksi eksi artı oldu. Artı K çarpı V X çarpı R O bölü R out'tan burada V X bölü I X'i düzenlediğimiz zaman R out bölü bir artı K çarpı R O şeklinde buluruz. Bakın R out şu çıkış direnci, R O da transimpedans kuvvetlendiricinin kazancı. Şimdi bu devremizin çıkış direnci neydi? Bu devremiz üzerinden bakalım. Bu devremizin çıkış direnci neydi değerli arkadaşlar? Lambdayı sıfır kabul ettik. R D iki. R out açık çevrimken kazancımız R D iki. Şimdi R out kapalı çevrimken kazancımız ne olacak? R D ikiyi yerine yazdım. Bakın R out'u bulmuştum. bir artı <coughs> K'mı biliyorum. K'm eksi bir bölü R F. Diğeri de eksi G M iki R D bir çarpı R D iki. iki eksi artı olduğu için G M iki çarpı R D bir çarpı R D iki bölü R F olarak kapalı çevrim çıkış direncimi gerilim akım tipi geri besleme için bu şekilde bulmuş olurum. Örnek devrem bu değerli arkadaşlar. Evet, bu anlattıklarımı buradaki kaynaklardan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz değerli arkadaşlar.